Heh. TACİM KÜŞNE bin dokuz yüz yetmiş bir Sivas Gürün ilçesinde doğdum. Ee, İlkokulu Gürün'de okudum. Ee, seksen dörtte İstanbul'a geldim. Ben e, kalabalık bir ailenin çocuğuyum. Ee, biz sekiz kardeşiz. Babam çiftçilikle, hayvancılıkla köyde uğraşırdı Sivas'ta, Gürün'de. E, tabii biz ilkokulu okuduktan sonra abim, ablam biz yavaş yavaş okulu bitiren İstanbul'a, okulu bitiren İstanbul'a gel- geldi. En son işte kendilerinde doksan dörtte geldik. Biz e, İstanbul'a geldikten sonra bizde hayat e, açıldı. Özellikle ben benden. E, İstanbul'a geldim, ben tekstil firmalarında çalıştım. E, ilk şeyim tekstil. E, on beş yaşındaydım, tekstilde çalışıyordum. O tekstilde çalışırken de bir yanda da akşam okulu bitirmeye, ortaokul için koşturuyordum. Tabii bunları o, o şekilde ortaokulumu, liseyi ondan sonra bitirdim. Hep dışarıdan bitirdim. Ama ben tekstilde e, doksan üçte atölye açtım kendime. Tekstil atölyesi. Tekstil atölyemi bir on yıla yakın işlettim. Ondan sonra da iki binde kapattım. Ben de ondan sonra e, Ruhsar dizisine işe başladım. Televizyona. Hiç alakasız bir bölüm. E, bir abimiz yardımıyla, Zeynel Kartal diye bir abimiz vardı. Dedi, gel sen dedi televizyonda şey yapalım. O, o zaman Ruhsar dizisi Küçük Yal'da çekiliyordu. Plato'da. Oraya gittim, orada başladım. E, işte öğrendikten sonra biraz ışık, e, daha sonra kamera, kameradan sonra işte e, Cem T V'de de on yedi yıl, iki bin altıdan sonra Cem T V'deyim. O, çalıştım. Orada da emekli oldum. Ümraniye'ye işte seksen dörtten geldim. Ben seksen dörtte bu mahalleye, Ümraniye'ye geldim. O zaman Kadıköy'e bağlıydı bu mahalle. Daha sonra Ümraniye'ye bağlandı. Ee, hatta yok, Üsküdar Ümraniye oldu. Ee, bizim e, geliş nedenimiz işte ekonomik köydeki koşulların şeyi. Ya o zaman bizde minibüs yoktu. Yollarda asfalt yoktu. E, top oynayacak yerimiz <laughs> yoktu çamurun içinde. Örneğin şu anki finans merkezinin yapıldığı yerde biz mahalle arası turnuvalar yapardık. Orada top oynardık. Maçlarımızı hep biz orada yapardık.
Tabii ki Ümraniye'de çok değişim oldu. Ümraniye yani e, Türkiye'nin çok ilinden büyük bir nüfusa sahip. E şimdi burada e, iş çok düşüyor. Güç çok, yani burada efor çok, belediyeye iş düşüyor, burada topluma iş düşüyor. Mesela Kazım Karabekir, o taraflar falan hep yeniden yapılanıyor. O yüzden Ümraniye'nin şu anki e, durumu bence bu nüfusa göre yapılan çok güzel şeyler var Ümraniye'de. Benim eşim annemin amcasının kızı. Biz aynı memleketle, aynı hemşeriyiz. Ama bizim e, konuşmamız, şey yapmamız doksan altıda başladı, iki bin yılında evlendik. Çok şükür güzel bir mutlu evliliğimiz var. Allah herkese nasip eylesin. İki de kız çocuğumuz var işte, iki evladımız. Öyle gidiyor yani, evlilikte şeyimiz yok. Ev konusunda çok şükür o konuda e, çok şanslıyız ikimiz de diyelim. Birbirimize karşı çok şükür iyiyiz yani. Mesela muhtarlık seçiminde şuradan buradan her yerde el, benim destekçim yani. Ümraniye'de e, ben memnunum yaşamakta. Ümraniye'yi seviyorum. E, Ümraniye'yi sevdiğim için de bu tür işlere girişiyorum. Yani muhtarlığa girmem, muhtar adayı olmam, muhtar olmam e, ve toplumun içerisinde yani böyle kendimi mücadelenin içine atmam. Ümraniye'deki yaşamı da kolaylaştırmak için, güzelleştirmek için. Gençlerde tavsiyem önce sosyal medyanın şeyinde kurtulsunlar etkisinde. Ee, teknolojiyi çok iyi kullansınlar ama faydalı olan bölümlerini kullansınlar. Daha sonra da e, toplum içerisinde gençler sorumluluk alsın. Şimdi e, öncelikle sizlere, belediye başkanıma e, ve tüm ekibinize e, böyle bir fırsatı, bizim konuşmamızı, böyle bir fırsatı bize sunduğunuz için hepinize teşekkür ediyorum. İsmet Başkanıma da başarılar diliyorum.